Evet, teknik bir aksaklık dolayısıyla dersimize bir ara, kısa bir süre ara vermek zorunda kaldık. Ee, kaldığımız yerden e, devam edelim inşallah. Evet, on birinci bölümü Rü'yetullah ve Tecelliyat konusunu okuyor idik. Marmaravi Hazretlerinin e, Risale-i Tevhid'inde, Birlik Mektubunda. Şimdi e, kaldığımız yerden inşallah e, devam e, edelim. Evet, üçüncü temel kavram olarak istidlal kavramını kullandığını söylemiş idik. Tecelliyat, rü'yetullah ve istidlal kavramı. Bu tabii rü'yetullah meselesinin anlaşılabilmesi için, hatta rü'yeti enbiya konusunun anlaşılabilmesi için en temel kavramlardan e, birisi gerçekten bu istidlal konusu. İstidlali ne demek? E, suri de denir diye ekliyor e, bunun peşinden. Bu konuyu e, anlamazsak rü'yeti enbiyayı ve rü'yetullah konusunu gereği gibi anlayamayabiliriz. Onun için bu anahtar kavramı da kullanmış oluyor e, Marmaravi Hazretleri. İstidlal teknik bir terim din literatüründe. E, yani lügate baktığımızda karşımıza şu manalar çıkıyor. Öncelikle onu belirtelim. Birinin veya bir şeyin rehberliğini isteme, delil arama demek, istidlal, kanıt arama. Ya da bir delile dayanarak, bir kanıta dayanarak bir husus hakkında hüküm vermek, hükme varmak, bir sonuç çıkarmak, dolayısıyla anlamak. Mantık dilinde ise belli önermelerden hareket ederek başka önermelerinin gerçek olan veya kabul edilen doğrularını ve yanlışlarını çıkarmak, çıkarım demek. Üçüncü boyut bir kelam terimi olarak istidlal ise bir hüküm veya kavramın doğruluk yahut yanlışlığını kanıtlamak için zihnin yaptığı akıl yürütme eylemi olarak tarif ediliyor. Evet, erken dönem kelamcıları, mütekaddimun devri kelamcıları istidlal yöntemlerini kullanırken klasik mantıktan bağımsız hareket etmişler. Hatta Bakillani'nin delilin yanlışlığının kanıtlanmak istenen düşüncenin yanlışlığını gerektirmesi manasına gelen in'ikasül edille örneğinde olduğu gibi mantık kurallarına aykırı düşen bazı ilkeleri istidlal kuralları çerçevesinde benimsemişlerdir.
Kelamcılara göre istidlal sadece dünyada duyularla algılanamayan ve zaruri olarak da bilinemeyen inanç ve düşünceler hakkında başvurulacak zihni bir eylemden ibaret. Mütekaddimin devrinde benimsenen ve beşinci Hicri on birinci miladi asrın sonlarına kadar kullanılan istidlal yöntemleri ana hatlarıyla şu şekilde. Birincisi nakille istidlal. Kur'an-ı Kerim'de yer alan akıl yürütme şekillerini dikkate almak suretiyle aklın temel ilkeleri, akli hükümler ve kavramlar konusunda benimsenmesi gereken doğruları belirlemekte nakille istidlal yapılmak, yapmak. Nakille istidlal bu. Mütekaddimin devri kelamcılarının kullandığı istidlal yöntemlerini büyük ölçüde e, Kur'an'a dayandırırlar bu alimler. Kur'an'ın yanı sıra sahih hadisler ve icma dini kurallardaki istidlalin kaynağını oluşturur. İkinci husus kıyasul gaib aleşşahittir. Bilinmeyen ve duyuların ötesinde bulunan bir şeyin bilinen yahut duyularla algılanan bir şeyle kıyas edilmesi demek. En çok kullanılan istidlal tarzı bu. Bu aynı anlamı ve illeti taşıyan iki şeyin aynı hükmü alması, aynı ayrı anlam ve illeti bulunan iki şeyin de farklı, ayrı hüküm alması demek. Üçüncüsü, istidlalin üçüncü çeşidi, mütekaddimin dönemindeki kelamcıların başvurduğu sebr ve taksim yöntemi. Hakkında iki veya daha fazla hükmün verilmesi muhtemel bulunan bir düşünceye ilişkin olarak ortaya konulan ihtimalleri yanlışlayıp doğru olan ihtimalin geçerliliğine hükmetmek. Dördüncüsü, mucize ile istidlal yöntemi. Kainatı yaratan ve işleyişine dair kanunları koyan Allah olduğuna göre ve bu kanunları aşan bir fiili insanlar meydana getiremeyeceğine göre böyle bir fiili gerçekleştiren kişinin peygamberliğine hükmetmek, mucize ile istidlal. <clears throat> Beşincisi, sona başlangıçla istidlal. Yani bir şeyin ilk defa oluşunun ikinci defa oluşuna delil teşkil ettiğini kabul etmek suretiyle yapılan istidlal. Aslı Kur'an'da belirtilen bir istidlalle ölümden sonra dirilişin imkanını kanıtlamak gibi.
Altıncı istidlal yöntemi dil mantığıyla istidlal. Her dilde somut ve soyut varlıklar çeşitli kelimelerle ifade edilir. Kelimelerin ve dolayısıyla kavramların belirttiği anlamlar belli olduğundan bunların kendi çerçevelerinden çıkaracak, e, bunları kendi çerçevelerinden çıkacak şekilde tevil ederek dini metinleri tahrif etmek isteyenlere karşı dil mantığıyla istidlal edilir. Kelamcılar daha çok batıniye mensuplarınca ileri sürülen asılsız tevilleri bu istidlal yöntemiyle eleştirmişlerdir. Evet, yedinci istidlal yöntemi delilin yanlışlığı ile düşüncenin yanlışlığına istidlal yöntemi. Bir iddia için getirilen delillerin yanlışlığının sabit olması durumunda iddianın da o iddianın da yanlışlığına hükmedilmesi. Kaynakların Bakıllani'ye nispet ettiği bu istidlal tarzı tutarlı olmadığı için İmam-ı Gazali ve daha sonra gelen kelamcılarla e, kelamcılar tarafından eleştirilmiş ve e, reddedilmiştir. Evet, mütekaddim döneminin e, kelamcılarının kullandığı istidlal yöntemleri bunlar. Müteahhirin devrinde kullanılan kıyaslara e, bakacak olursak bu dönem müteahhirin dönemi Hicri beşinci miladi on birinci asır sonrası İmam-ı Gazali sonrası dönemdir. Bu dönemde yine istidlal yöntemlerinde bazı değişiklikler yapılıyor. Özellikle İmam-ı Gazali kıyas şekline büründürdüğü istidlalleri altı noktada toparlıyor. Birincisi hissiyat. Dış ve iç, iç duyularla elde edilen idraklere dayanarak kıyas yapmak. Herkes gözlenebilen canlı ve cansız varlıkların sonradan ortaya çıkan gelip geçici bünyeye sahip olduklarını müşahede eder. İç duyularla idrak edilen üzüntü ve sevinç gibi olayların sonradan yaratıldığı da tecrübe yoluyla bilinir. Hissiyat ile e, hissiyat ile istidlal işte bu. İkincisi bedihiyat. Yani insanlarda doğuştan var olan apacık akli bilgilere dayanan kıyas demek bu. Üçüncü bir ihtimalden söz etmenin imkansızlığı durumu var burada. Aksi takdirde bu apaçık olan akli bilgileri inkar etmek demek olur ki bu mümkün değildir.
Üçüncüsü mütevatirat. Yalan söyleme hususunda ittifak etmelerini aklın imkansız gördüğü bir topluluğun verdiği haberlere dayanarak yapılan kıyaslar. Mütevatir haberler bu türden. Dördüncüsü kıyas ile istidlal. Yani bundan önce sözü edilen bilgi türlerinden birine dayanarak düzenlenen kıyasın sonucu bir başka kıyasın önermesini teşkil etmek suretiyle yapılan istidlale deniyor. Beşincisi sem'iyyat ile istidlal. Özellikle dini konulara ilişkin hükümlerin doğruluğunu kanıtlamak için ayet veya hadislere başvurmak suretiyle yapılan kıyaslar sem'iyyat ile istidlal yöntemi olmuş oluyor. <coughs> Elhamdülillah. Altıncısı müteahhirun dönemi kelamcılarının başvurduğu istidlal yöntemi olarak muarızca doğruluğu kabul edilen bilgilerle istidlal. Yani bir görüşe karşı çıkan kimselere onların da doğruluğunu kabul ettiği hususlarla delil getirmek. Karşıt bir görüşü savunan bir muarız var. Doğruluğunu benimsediği bilgileri kullanıyoruz. Onun için de doğru olan bilgileri kullanıyoruz ve ikisini kıyaslayarak bizim iddiamızın da doğru olduğunu ispat ediyoruz. Bunu bu şekilde delillendirmiş oluyoruz. Hazreti Peygamber'e vahiy gelmesini imkansız olduğunu iddia eden Yahudilerle Hristiyanlara karşı Hazreti Musa ile Hazreti İsa'ya da vahiy indiğini söylemek suretiyle yapılan istidlal bu türden. Evet, Marmaravi Hazretlerinin işte üçüncü olarak kullandığı anahtar kavramın böylemesine, böylesine derinlemesine manaları var. Hem dil bilim açısından, hem mantık açısından, hem de kelam ilmi açısından ve hem de elbette ki e, Marmaravi Hazretleri'nin müntesibi bulunduğu tasavvuf ilmi açısından e, böylesine önemli boyutları, buutları var bu konunun. Evet, işte e, derin mevzulara bu şekilde e, yelken açmış oluyor Ahmet Şemseddin Marmaravi Hazretleri Rü'yetullah ve Tecelliyat konusunda. Evet, istidlalidir. Bu e, ana çerçevesini kısaca çizmeye çalıştığımız bu istidlal yöntemleriyle elde edilen bir e, kesin bilgidir diyor Rü'yetullah ve Tecelliyat. Allah'ı görme bilgisi e, böylesine istidlali yöntemlerle elde edilen bir bilgidir ve suri de denir. Suri, surete ait şekille e, ilgili, suretle ilgili, şekli, görünüşsel, zahiri demek. Mantık ilminde biçimsel kavramıyla dile getiriliyor. Zıttı hakkî, Hakiki değil, hakki. Suri, hakki. Sureta, hakikaten gibi. Zıttı olan hakki ne demek? Biraz sonra onu da kullanacak çünkü. Hemen onu da ifade ediverelim. Hakka, hakikate ait demek. Hakla, hakikatle ilgili demek. Batıni yani zahirinin zıttı. Mantık ilminde özsel demek. Zıttı az önce ifade etmeye çalıştığımız suri kavramı. Evet, suridir diyor. Tecelliyat, rü'yetullah ve e, bununla ilgili bilgiler suri ve istidlalidir. E, aklın, mantığın, kelamın ve tasavvufun delil getirme yöntemlerine göre sabittir diyor. Ve şimdi bunu biraz e, örneklendirerek e, konuyu açıklamaya çalışacak Marmaravi Hazretleri. Mesela istidlalinin beyanı budur ki, ra'inin can gözüne tecelliyat vaki olsa, yani e, vakıada, rüyada ve halde Cenab-ı Hakk'ın tecellilerini basiret gözüyle bir kimse görse, pertevi bu ra'inin batında nazargahı olan ayineye urur. Yani o tecelliyat görüntüsünün şavkı, yansıması, parıltısı, kıvılcımı onu gören kişinin kalbinde, gönül dünyasında, kalp aleminde Cenab-ı Hakk'ın nazargahı olan kalp aynasına, gönül aynasına yansır, vurur ve hem bu ra'inin gözüne de nur olur. O kişinin hem baş gözüne, hani geçen dersimize de ha, hatırlattığımız kutsi hadis vardı. E, kul farz ibadetlerle ve nafile ibadetlerle Cenab-ı Hakk'a yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır ve Allah onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurdu. Ondan sonra o kul onunla görür idi. İşte burada bu konu var. Tecelliyat, e, onun e, onu gören kişinin e, batın gözüyle, basiret gözüyle gören kişinin zahir gözüne bile diyor e, nur olur, aydınlık olur, ışık olur. Bu nur ol ayinedeki nuru görür. O baş gözü bu sefer kalp gözündeki, e, kalbindeki yansıyan nuru da görür. Görür de aklı maat ki tecelliyattır denilir. Ve aklı maat e, devreye girer, harekete geçer bu tecelliyatla birlikte. Aklı maat neydi? Geçen derslerimizde geçmişti. Kişiyi ahirete hazırlayan akıl. Ee, ahirette işine yarayacak amellere kişiyi sevk eden akıl. Aklı maat bu idi.
Ama ol hıyinde, o anda, o zaman, o anda ayinede bir surette vaki olsa, ol ayine doğan ol surette doğar, aklı maat gene bilir ve hem tecelliyat ve hem rü'yetullah'tır der. Evet. Ama diyor, o anda o kalp aynasındaki bir görüntüde, surette vaki olsa o e, nur, o ayna doğan e, ol surete doğar. Yani o kalp aynası bu sefer o surete e, bakmaya başlar. Sureti görmeye başlar. Aklı maat gene bilir. Yine bu kişiyi ahirete yönelik olarak amel yapmaya sevk eden akıl yine bilir. Evet, bilmez. Bu sureti hakkı zanneder. Suri'nin zıttıydı biliyorsunuz. E, hakki. E, yani öze ait, hakikate ve hakka ait, batıni, içsel, özsel demekti bu. Evet, ama bunu böyle zanneder ama o hala suridir diyor. Devamında şu bilgiyi veriyor Marmaravi Hazretleri. Ama mürşid-i kamil olanlar da aklı maadın ilmi sahihtir der. Yani bu uhre, insanı ahirete yönelten aklın bilgisi sahihtir der mutasavvıflar diyor. Doğrudur, doğru bilgi verir. Ee, aklı maaşın ilmi gayri sahihtir deyu tabir ederler. Ama diyor bu konuda, yani kalp aynasına doğan nur-i ilahi, rü'yetullah ve tecelliyatla ilgili konularda dünyevi duyular organla, duyular e, organlarıyla bilgi edinen e, geçimlik akıl, dünyevi akıl, dünyada işe yarayan akıl bu konuda diyor doğru bilgi veremez, doğru değildir onun e, bilgileri derler diyor. Zira bu suret, yani kalpte doğan bu tecelliyat ve rü'yetullah hem rai şerhidir ve hem pertevin merkezidir. Yani o nur-i ilahi yansımasının, şavkının merkez noktasıdır o e, kalpteki e, ayna, kalp aynası. Ve hem basit tecelliyattan rü'yet bu suret ile fark olunur der. E, bu e, tecellilerden dolayı rü'yet, e, yani tecelli edenin e, tecellilerini görmek bu suret ile kalpte doğan o görüntü ile fark edilir, fark olunur e, görülür, gözlenir, bilinir, idrak edilir der diyor. Yani can gözüne hakkın rü'yeti celalinden mi olundu veya cemalinden mi olundu veya didarından mı olundu? Bu suretten malum olur. Yani vakıada ya da rüyada ya da halde bir kimse, bir kimse gördüğü görüntüye bakarak bu görüntünün can gözüne, yani ruh gözüne, kalp gözüne Cenab-ı Hakk'ın bu tecellilerinin acaba onun celalinden mi, celali sıfatlarından ve isimlerinden mi olduğu ya da cemalinden mi olduğu ya da didarından mı, yani zatından mı olduğu bu görülen görüntülerden bilinebilir diyor. Rüyada, vakada ve halde görülen görüntülerden. Konuyu şöyle biraz daha açıyor. Mesela ruh cemal mazharıdır ve nefs celal mazharıdır diyor. E, bu ikisinin vahdeti didar mazharıdır. Bu konuyu daha önce e, anlatmıştı. E, bir önceki eserinde de anlatmıştı. E, Marmaravi Hazretleri Camiul Esrar'ında da anlatmıştı. Ruhun cemal tecellilerinin mazharı olduğunu, nefsin ise celal tecellilerinin mazharı olduğu konusunu ayrıntılı olarak e, işlemiştik hatırlarsanız. Bu ikisinin vahdeti didar mazharıdır diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatının e, mazharıdır. Celal ile cemalinin birleşmesi. Tabirnameden bu suret ile fehmolunur. Tabirname e, rüya ilmiyle ilgili kullanılan bir kavram bildiğiniz gibi. Rüya tabirleri kitabı demek. Yani vakıada, uykuyla uyanıklık arasındaki bir durumda, rüyada ve yaşanan manevi bir halde görülen görüntülerin yorumlandığı metinlere tabirname denir. İşte bunlar diyor, bu görünen görüntülerin Cenab-ı Hakk'ın cemalinden mi, dolayısıyla ruh, ruhi yönüne e, işaret eder, yoksa celalinden mi, o da nefsani yönüne işaret eder. Bu tabirnamelerde, rüya tabiri metinlerinde buna göre anlaşılır, fehmolunur ve idrak edilir ve anlatılır, izah edilir, açıklanır diyor. Ve dahi bu istidlali dairesinin ilhamı da harf ile ve terkib ile ve sada ile anlanır diyor. Bu e, dersimizin başında e, anlatmaya çalıştığımız istidlal kavramı çerçevesinde e, hüküm çıkarma durumu da diyor, Cenab-ı Hak'tan gelen ilham sayesinde harfle, terkiple, yani kelimeleri bir araya getirmek suretiyle cümleler kurarak ve sada ile, sesle anlaşılır diyor. Rüyada bu tür e, görüntüler görerek bunun istidlali e, olduğu ve neye istidlal et, neye delalet ettiği daha doğrusu hükmü açığa çıkarılır bu konuda diyor.
Ama bu istidlaliden sonra enva ile tecelliyat ve rü'yetullah vaki olur. İşte bu kalpte, gönülde veya rüya aleminde görülen ruha işaret eden cemali tecelliler ya da nefse işaret eden celali tecellilerin bu tabir ilmine göre yorumlanmasından sonra çıkarılan istidlali hükümlerden sonra çeşitli tecelliler ve rü'yetullah vaki olur diyor, gerçekleşir. Mukabele ve şeş cihetsiz olmaz. O, çünkü bu dünyada görünüyor. Onun için bir şeye karşılık gelecek. Kalp aynasına karşılık gelecek. Rüya, e, rüya gören kişinin rüya alemine karşılık gelecek ve şu içinde yaşadığımız duyular dünyasından bir e, sembole, simgeye karşılık gelecek ve şeş cihet, affedersiniz, şeş cihet, cihet e, olmaz diyor. Şeş cihetsiz olmaz değil de şeş cihet olmaz. Mukabele ve şeş cihet olmaz. Şeş cihet neydi? Daha önce geçti. Ee, sağ, sol, ön, arka, alt ve üst. Yani fizik e, bir varlığı, bir fiziki varlığı kuşatan bütün yönler. İşte kalp alemin, alemindeki görüntüler diyor. Herhangi bir e, fiziki dünyadan bir objeyle karşılanmaksızın ve e, herhangi bir sağ, sol, arka, ön, alt, ö, üst yönüne tekabül, karşılık gelmeksizin görülür bu görüntüler diyor. E, yönden münezzehtir diyor. Ve bu dairenin ilhamı da harf ile ve terkib ile olmaz diyor. Ee, ama bir nişandan gene sahih anlanır. Haza ravzatül vasılin diyerek bu bölümü bitiriyor Marmaravi Hazretleri. Bir nişan dedi, e, henüz tecelli etmemiş olan Cenab-ı Hakk'ın e, zat-ı uluhiyet aşaması. Yedili varlık tasnifine göre varlığın birinci mertebesi. E, şeş cihet olmadığı için, yön ve ona karşılık gelen fizik dünyadan bir obje olmadığı için o zaman bu tecelliler Cenab-ı Hakk'ın zat tecellileridir diye anlaşılır diyor. Ve bunun diyor e, ilhamı, gelen ilham harfsizdir, e, cümlesiz, kelimesiz, terkipsizdir, e, sessizdir diyor. Dolayısıyla bu neye işarettir? Cenab-ı Hakk'ın zat tecellisi, rü'yetullah'ın zat tecellisi şeklinde gerçekleştiğini ifade eder ki bu boyut hâzâ ravzatül vasılindir diyor. Erenler bahçesinin, hak erenlerinin içinde yaşadığı cennet bahçesinin işaretidir. En yüksek, en e, yüce mertebelerden gelen görüntülerdir bunlar diyor Ahmet Şemseddin Marmaravi Hazretleri. Evet, bu şekilde Tecelliyat ve rü'yetullah, tecellilerin görülmesi ve Allah'ın görülmesi konusunu e, kısaca bu şekilde anlatmış oldu Ahmet Şemseddin Marmaravi Hazretleri. Evet, bir başlığımız kaldı. Muhtemelen önümüzdeki derste e, onu bitiririz. İlmi hikmet, hikmet ilmi konusunu anlatacak on ikinci bölümde e, Ahmet Şemseddin Marmaravi Hazretleri inşallah. Allah Allah, eyvallah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, vakitler küşad ola, dualar, istekler, niyazlar kabul ola, müminler bermurat ola, münkirler mat ola, münafıklar berbat ola. Hak Teala ümmeti Muhammed'i namerde muhtaç etmeye, günahlarımız affola, ümmeti Muhammed'in asileri ıslah ola, hastalar şifa yap, dertlere derman ola, demler, safalar baki ola, demi enbiya, sırrı evliya, üçler, yediler, kırklar hazır ve gayberenleri nazır ola. Allah Allah, Allah Allah, aşkı Mevla, Gülbankı Muhammedi, selameti hazırun, selameti gaibun, Nuri, Keremi, Ebu Bekr, Ömer, Osman, Ali, Hazreti Pir Ömer el-Halveti, Seyyid Yahya-i Şirvani, Muhammed Bahaeddin Erzincani, İbrahim Taceddin Kayseri, Alaeddin Uşşaki, Yiğitbaşı Veli Ahmet Şemseddin Marmaravi, Kaddesallahu sirrahul ali hazeratının himmeti alileri üzerimizde sayeban ola. Nazar-ı şerifleri zahirlerimizi mamur, batınlarımızı pürnur eyleye. Hazreti Hak, Veli-i mutlak, rütbe-i alalarıyla sahra-i mahşerde cümlemizi cümlesiyle haşru cem eyleye. Cümlemizi cenneti firdevs-i alada Hazreti <clears throat> Nebi Muhammed Mustafa'ya civar eyleye. Kerem eyle ya Mevla, ya Allah, erler demine, hu diyelim, hu.